17 Temmuz 2025 tarihli resmi gazetede yayımlanan Yargıtay İçtihadı Birleştirme Kararı ile emekli maaşlarına ilişkin tüketici kredisi borçlarının tahsilinde uygulanabilecek bloke işlemleri konusundaki uygulama farklılıkları giderilmiştir.
Buna göre emeklinin açık rızası, yazılı onayı varsa, tüketici kredisi için bloke talimatı varsa, kredi sözleşmesinde mahsup, virman, hapis hakkı gibi hükümler varsa, emekli maaşı kredi ilişkisi olan bankaya yatıyorsa, borç gecikmiş ve temerrüde düşmüş ise bloke uygulanabilecek.
Bunun dışında
Emekli maaşına emeklinin rızası olmadan doğrudan haciz uygulanamaz, mahkeme kararı olmadan veya icra takibiyle birlikte yapılan rıza dışı blokeler hukuka aykırıdır. Emekli başka bir bankadan maaş alıyorsa ve rıza vermediyse bloke uygulanamaz. Ticari kredilere, kredi kartı ve kefalet borçları bu uygulamaya dahil değildir.